Herkese selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız üzere kurallı makyaj malzeme challenge çekiyoruz.
Being a coal miner.
Ama böyle şöyle diyeyim, kısaca özet geçeyim. Mesela diyelim fondöten yerine seçiyoruz. Fondöten yerine ruj geldi. Ruju fondöten yerine kullanıyoruz. Ben bunu arkadaşımla yaptım ve dudağıma kapatıcı geldi, fondöten geldi, sabitleme spreyi geldi. Yani gerçekten bu kadar yani. Neyse, ben bunu bir kızdan gördüm. Orada videoya like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Zil butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Başlayacağız şimdi. Hiç yüzüme suratıma bakmayın şöyle. <laughs> Bunu e, aynada direkt yapacağım. Hemen seçelim. Burada on üç tane kural var. Evet. Burada kapatıcı yerine seçiyoruz. Haberiniz olsun. Lip balm. Kapatıcı yerine, yok kapatıcı değil.
Being an electrician is more stressful than being a farmer.
Ha, B B krem yerine lip balm sürüyoruz. B B krem yerine.
Olmaktan daha streslidir.
Nerede o ya? Heh, burada. Sürelim.
Being an electrician
Burada B B krem değil. Normal el kremi ama el yüz kremi işte falan.
farmer.
Makyajdan önce kullanılıyor o yüzden.
Olmaktan daha risklidir.
Aa dur. Ben yanlış yaptım. Çıkar şunları.
İkincisini yapalım.
Being an electrician is more stressful than being a farmer.
Evet. Ne gelirse. Arkadaşlar yanlış yaptım. Çünkü lip balm geldi. Lip balm. Şöyle göstereyim. Lip balm geldi. Lip balm'ı B B krem olarak kullanacağım. Yanlış kullandım ben, özür dilerim, pardon. Ama geri çıkardım gördüğünüz gibi. Nerede olduğunu göstereyim. Şurada. Tam olarak buraya sürdüm.
Being a coal miner is less fascinating than being an astronaut.
Neyse, lip balm süreceğiz artık. Şey, nemlendirici olarak şöyle. Artık. Yani şöyle. İnşallah doğru düzgün bir şey çıkar da. Evet, her yerim şu an ciğer gibi. Sesten dolayı özür dilerim. Neyse, lip balm çıktı. Evet. Ne için? Ee, güneş kremi için seçiyoruz. Ay, iki tane gelmiş. Bir tanesini koydum. Ruj. Güneş kremi için ruj kullanıyoruz. Bravo. Ee, hangi ruju? Şu ruju mu? Şu ruju mu? Bu ruju. Evet. Güneş kremi her yere sürüldüğü için e, şu olarak şu ruju sürüyoruz her yerimize. Evet, şöyle güneş kremi yerine, değil mi? Evet, güneş kremi yerine şöyle sürüyoruz. Her yerime sürüyorum gördüğünüz gibi. Evet, çok güzel. Neyse, şuraya da koyayım. Ben abartıyorum iyicene. Elimle dağıtamıyorum da yani. O kadar yapış yapış oldu yüzüm.
O kadar ciğer gibi ki yüzüm. Ama kamerada netleşmiyor. Yani burada öküyorum. Evet. Ama hızlanalım birazcık çünkü çok oyalanıyoruz. Ne için seçiyorum? Fondöten için seçiyorum. Sabitleyici sprey. Fondöten için sabitleyici sprey çıkıyor. Çok güzel. Nerede o? Şuradaydı sanırım, bir saniye. Evet. Sabitleyici sprey burada. Şu oturuyor. Evet. Böyle kap şey gibi sürüyoruz. Böyle fondöten gibi sürüyoruz bunu. Fondöten nasıl sürüyorsak öyle sürüyoruz arkadaşlar. Evet. Burada gerçekten böyle. Ama az kalmış birazcık, neyse. Bari rujları da birazcık dağıtmış olurum. Şöyle. Bu arada burada rimel var. Çünkü ben arkadaşımla da bunu oynadım. Rimel fondöten yap geldi. Yani göz, gözaltı kapatıcı. O yüzden evet yaptık bu arada, haberiniz olsun. Şimdi ne için seçiyoruz? Kapatıcı için mi? İlk kapatıcı için seçiyorduk. Bence bu kapatıcı için olsun. Çünkü ilk kapatıcı sonra e, fondöten geliyordu. Evet. Bu şimdi e, fondöten yerine geçecek. Güneş kremi geldi. Fondöten olarak güneş kremini sürelim. Ben güneş kremi birazcık iyileştirir mi sanki? Birazcık iyileştirir sanki. Heh. Şu bir, bir tane kirli süngeri kullanacağım bunun için. Süngerimi hiç batıramayacağım. Allah'tan rujları kapatır. Ondan sonra yorumlar açıksa şey yazarsınız. Ee, işte devamı gelsin falan, işte böyle challenge'lar gelsin falan yazabilirsiniz bu arada. Eğer makyajım güzel olursa on üzerinden puan verin. Yani çirkin olursa da puan verin. Evet. Dağıttık mı bakayım? Evet, dağıttık. Bu güneş kremi, haberiniz olsun. Evet, devam edelim. Şimdi ben normalde bundan sonra anlık sürerim. O yüzden anlık için seçiyoruz. Anlık çıkmadı, o yüzden anlık çıkabilir, bilmiyorum. Anlık çıktı. Anlığı normal bir şekilde kullanacağız. Şöyle göstereyim. Anlık. Yazı belki kötü olabilir. Direkt fırçada kalanları süreyim bence. Çünkü fırçada benim genelde çok kalıyor. Ben bol sürdüğüm için. Ama gözün üzerinde de yine süreyim şöyle. Evet.
Allık da, ben şu ana kadar iyi gidiyor. Evet. Şimdi allıktan sonra ben highlighter sürüyorum. O yüzden highlighter seçiyoruz. Highlighter için de süreceğim.
Being a farmer is less fascinating than being
Highlighter için de süreceğim. Fondöten süreceğim. Highlighter için fondöten süreceğim. Çok güzel. Evet. Fondötenimizi alalım highlighter için. Highlighter fırçamızı da alalım. Bak o kadar adiliyim yani işte. Neyse. Evet. A, şey neydi o? Evet, nasıl sürüyorsak öyle süreceğiz highlighter'a. Böyle sürdüğümüz için şöyle yapayım. Ben genelde burnuma falan da sürüyorum. Ben boğucu ediyorum genelde.
a coal miner.
Ama e, artık burada bir
Öğretmenlik
güzellik yaparız sanki. Süreyim geleyim. Dur. Şöyle burnuma da yaparım ben genelde. O yüzden şuna ya yaysam hiçbir şey olmaz. Evet, güzel. Çok güzel. Evet. Evet, şimdi e, highlight yaptık. Şimdi kaş sabitleyicisi için ne çıkacak? İnşallah rimel çıkmaz. Çünkü ben arkadaşımla yaptığımda e, bana kaşlarıma highlighter çıkmıştı. Maskara. Kaş, kaşlara maskara süreceğiz. Çok güzel. Nerede ki o? Bunu süreceğim. Küçük tester'dan süreceğim. İnanmıyorum. Gerçekten bunu kaşına süren var mı ya? Ama siyah kaş deneyeceğim ilk defa. Simsiyah şu an kaşım. Aa, nasıl sürüyorsak öyle süreceğiz. Ay, öcüye benzemem yok mu? Evet, bakın bolca. Kaşlarım şu an simsiyah, görüyorsunuz değil mi? Çok güzel. Ve gerçekten normal hayatta nasıl sürdüğüm gibi öyle sürüyorum.
daha az Çiftçi olmaktan daha
Evet, şimdi maskara için yapıyoruz. Maskara için ne gelecek? Ya şunun için highlighter gelirse kapatıcı. Kirpiklerime kapatıcı süreceğim. Ben nasıl süreceğim bunu? Bilmiyorum. Ama dur bekle, buldum sanki. Evet. Şuraya kapatıcı aldım. Ya da elimle yedireceğim çünkü böyle olmayacak.
daha streslidir.
Is less fascinating. Being a
Ama gerçekten kapatıcı hiçbir şey işe yaramıyor. Bakın kapatıcı. Alıyorum.
Böyle süreceğiz, yapacak bir şey yok. Artık olduğu kadar. Çünkü gerçekten sürülmüyor. Neyse devam edelim. Ne için? Şimdi far için. Far için ne süreceğiz? Highlighter. Far için highlighter. Güzel bence. Ya bence güzel. Çünkü highlighter da simli. Evet, highlighter alıyoruz. Sim dolu. Ama hiçbir şey işe yaramıyor. Çünkü sadece simi gözüküyor. Başka bir şey yaramıyor. Evet, sürdük bence. Bol bol sürdük. Hatta elimde de kaldı. Onu da elime yapacağım yani. Yapacak bir şey yok. Ah! Kaç tane kaldı? Neyse. Şimdi e, ruja geldik. İlk olarak lip balm için seçiyoruz. Lip balm çıktı arkadaşlar. B B krem. Lip balm olarak B B krem süreceğiz yüzümüze. B B krem sürelim yüzümüze bakalım. Yüzümüze değil daha doğrusu şey dudağımıza süreceğiz B B kremi. Lip balm olarak. Fazla almıyorum. Şu kadar aldım. Hatta ah almadın diyenler için bakın aldım. Şöyle birazcık sürdüm. Evet. Yarısını koydum oraya bu arada. Yarısını elime süreceğim. Ruj çıktı mı? Evet çıktı. Ne için? Ruj için ne gelecek acaba? Ruj seçiyoruz. Bir şey sürmedim sanki ben ama neyse. Bakarım son olarak. Evet, ruj için ne geliyor? Ruj çıktı bu arada. Far geliyor. Ruj için far sürüyoruz. Hangi farı sürsem acaba? Bu annemin, benim değil. Mavi farı sürelim. Evet, çok güzel. Aşırı güzel oldu. Evet, bu beğendim rengini. Bu da almıyorsun diyenler için şöyle göstereyim. Evet. Güzel. Hortlağa benzemem çok güzel. Şimdi ne için seçiyoruz? Sabitleme sprey için. Sabitleme sprey için de geliyor. Gloss geliyor. Bu arada gloss sürmeyi unuttum ben dudağıma. Ama dur bekle, hayır gloss. Bunu tekrar yapalım arkadaşlar. Çünkü biz gloss sürmeyi unuttuk. O yüzden bakmıyorum, öylesine yapıyorum. Gerçi bir tane, iki tane kalmış.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, derdim iki için çok özür dilerim. Bu arada ee, tekrar kural seçiyoruz dedim. İki tane kural kaldı bu arada. Öyle gel ne gelirse artık seçiyoruz. Evet, bu geldi. Yemin ediyorum bakmadım. Evet, kaş yeri geldi. Gloss yerine kaş yeri sürelim bakalım. Gerçekten dudaklarıma şu an zarar. Çünkü dudaklarıma krem, e, işte far, sonra evet, sabitleme spreyi sürüyoruz şöyle. Çok güzel. Hatta bu yetmez. Şöyle sürelim kaş. Kaş sabitleyicisi sürelim direkt. Ee, böyle. Yani ışıkta göstereceğim. En son. Sonuncusu kaldı zaten gloss. Tüm yüzüme gloss sürmem şaka mı? O zaman da gloss gelmişti arkadaşımla yaptığımda. En açık gloss'u seçeceğim. Evet, en açık gloss şu. En açık gloss şunlardan ikisi. Ama ben bunu süreceğim çünkü bu simsiz. Ama o diğeri simli. Sürüyoruz. Sabitleme sprey yüzünden. Bak bu, bu, bunu birazcık yedirelim. Çünkü sabitleme sprey ye, ye, yayılmıyor ya. Bunu birazcık yedirelim. Çünkü gerçekten yüzümde hortlak gibi kalmasını istemem. Sürüyoruz ya, bakın. Hatta ışıkta sürelim. Bakın. Sürüyorum. Okey. Bence bu kadar yeter ya. Hani. Ya yeter. Evet, böyle. Birazcık dağıtalım yüzümüzü. Birazcık dedik. Çok dağıttık anasını. Neyse şimdi. Evet. Işıkta gösteriyorum. Hazır mısınız? Nasıl? Yüzüm kıpkırmızı. Dudaklarımda far var. Ve kaşlarımda ise rimel var. Rimel. Kaşlarım dondu. Dondu. Gerçekten bu kadar bir şey olamaz. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Zil butonuna tıklamayı unutmayın. Makyajım nasıl, puan da verin. Sus! Ee, abim kusuruna bakmayın. Zil butonuna tıklayın bu arada. Gerçekten kesinlikle şöyle tıklamanız gerekiyor. Neyse. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bu arada bundan sonra e, bir tane daha video gelecek. Haberiniz olsun. Bay bay.